Vallahi yemekler çok güzelmiş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Allah Halil İbrahim bereketi versin. Gökten yağsın, siz yerden toplayın inşallah.
Sağ ol. Tamam.
Size kan çok ısındı. Meltem ablayla Haluk abi diyebilir miyim?
Diyebilirsin, diyebilirsin.
Hayrettin Bey, kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Buyur abla.
Yani böyle başınızda falan bir ağrı var mı?
Yo yo, çok iyiyim. Çok iyiyim ben. Ama böyle yemeği yiyince acık hafif bir mayıştım. Uykum gelir gibi oldu.
Uykunuz mu gelir gibi oldu?
Dün gece hiç uyuyamadım otobüste. Hep aklıma o fırıldakların Mahmud'undan Meyrem geldi. Kadir İnanır gibi hırslandım ya.
Öyle mi?
Baksanıza adam bir de ekstra uykusuz.
Bize normal denk gelmez ki.
Doktorun söylediklerini duydun Haluk. Uyutmayacağız adamı.
Beni böyle yemeklerden sonra miskin, terennüm bir uyku bastırır.
Aa.
Ben şurada hafif kestirivereyim de bacım.
Olmaz, olmaz. Ya olmaz, uyuyamazsınız Hayrettin Bey.
Ne oldu?
Yani doktorun söylediklerini duydunuz.
Tamam tamam, sen vatan sağ olsundaki komutan gibi diyorsun yani. Uyursan ölürsün. <laughs> Ama bu kadar agresif olmanıza gerek yok, baştan söyleyeyim.
Bir elinizi yüzünüzü yıkayın isterseniz açılırsınız.
Yok yok, gerek yok. Kendim uykusuzluğa çok dayanıklıyımdır. Ah ah ah.
Haluk adam esniyor.
Adam bütün gün yol gelmiş. Sabah da sen gittin çarptın. Yani akşam uykusunu almış birine çarpamadın bir türlü. Personel müdürü.
Haluk adam uyuyor. Kalk bir şey yap, bir şey yap, bir şey yap Haluk.
Ya bu adam uyumadan nasıl duracak?
Bir şey olmaz.
Kahve, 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 kahve. Koş, koş.
Hayrettin!
Buyur.
Böyle uyanık kalın Hayrettin Bey.
Kahve içersin değil mi?
Vallahi ne bileyim, pek aram yok.
İçersin, içersin. Şöyle güzel bir kahve içeriz beraber tabii.
İçelim içelim Haluk abi. Fala da bakarsın.
Ne?
Vallahi yeter Meltem abla. Daha kayfa içemeyeceğim ben ya. Balzak gibi böreklerim iflas etti neredeyse.
Yani bir kahvenin 40 yıl hatırı var derler ya. Senin 240 yıl hatırın olacak. O kadar çok kahve içilir mi adama?
Ama uykunuz açıldı değil mi Hayrettin Bey?
Açıldı açıldı. Cin gibi oldum vallahi. Şam şeytanı gibi. Bu kadar kayfeden sonra ben Haziran ayına kadar uyuyamam galiba.
Ay Haluk yine esniyor.
Emrine şükür ya Rabbi.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz değil mi Hayrettin?
Ne?
Bir kere fakir ama gururlu genç.
He he.
Parayı da şöhreti de bulmadan ölmez değil mi?
He. İnşallah Cenab-ı Hakk'ın emrine şükür. Ölüm bir saadet varsa ibadet. Biz de vakti saatimiz gelene kadar canımız sağ kalbimiz atacak herhalde Haluk Bey.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tam Halukça bir laf. Haluk, hadi sen bir eczaneye git böyle bir vitamin falan bir şeyler al.
Hı.
Uyanık tutsun.
Ya senin yanında uyumak mümkün değil zaten. Senin dilinden kimse uyuyamaz.
Ya uzatma da git bir vitamin C, B bir şeyler al.
Seni yalnız mı bırakıyor?
Ben gideyim o zaman.
Fırlat.
Uyutmak yok.
Ya tamam dedim.
O uyu. Hayrettin Bey.
Yo yo kendimdeyim. Stres yapmayın. Relax, relax.
Ben hemen, hemen geliyorum.
Allah Allah.
Haluk abi, sen yenge işini tek başına dışarı mı gönderiyorsun?
O bir eczaneye gidip gelecek. Sen bir kahve daha içer misin? Bak onu da içmemişsin daha.
Teşekkür ederim. Kayfe istemem ama ölmüşlerin canı için bir bardak su verirsen içerim vallahi. Kerbela gibi yandım.
Duygu! Duygu! Ben geliyorum.
Of demem, af derim ya Rabbi.
Ama ne? Sen de kimsin?
Selamünaleyküm bacım.
Kimsin sen dedim.
Ben Hayrettin ama sen kısaca Hayri diyebilirsin.
Haydi be. Ne işin var senin burada?
Vallahi kısmetse şöhret olmaya geldim ama bakacağız işte.
O zaman yanlış gelmişsin. Senin kabiliyetsizsinize gitmen lazımdı.
Yoksa sen hırsız mısın ha?
Estağfurullah, tövbe bacım, ne hırsızı, ne inim ne cinim. Seni beni yaratan Allah'ın kuluyum ben de ya.
Bak, bak yaklaşma. Bunu var ya, bunu kafana yersin.
Bacım sen de resmen Ali Yaron'a çıktın ya. Otur şöyle bir konuşalım, sakin ol.
Ya sana yaklaşma dedim. Bak indireceğim şimdi kafana.
Tövbe tövbe estağfurullah. Ali Yaron'a neymiş? Resmen Neriman Köksal çıktın sen ya.
Terbiyesize bak. Neriman Köksal'mış. Sen kendine bak. Nuri Alço kılıklı herif.
Bak Nuri Alço'yu karıştırma. Gazoz yok, fiski yok. Nereden çıktı şimdi o?
Bak, bak hala konuşuyor.
Dur bacım dur, şeytan doldurursun. Nedir elinden şimdi? Çıkıyorum ben.
Çık dışarı diyorum sana. Hala. Bismillahirrahmanirrahim ya. Nedir bu başımıza gelenler? Meltem Hanım kaza yapar, delinin teki eve girer. Yok yok, böyle bir fakire neyin tuz ekmek falan böyle bir başından gezdirmek vermek lazım canım.
Ne oluyor ya?
Aa, burada mıydınız siz Haluk Bey?
Hayrettin nerede? Meltem'in sabah çarptığı adam.
Siz o adamı tanıyor muydunuz?
Evet. Adamın uyumaması lazım. Yoksa uyumaya mı gitti? Adamın uyumaması lazım.
Yok yok, uyumaya gitmedi o. Sokağa gitti.
Niye?
Ne bileyim ben, sizin misafiriniz olduğunu bilmiyordum ki. Ben onu böyle eve giren hırsız manyak bir şey olduğunu zannettim. Sokağa attım adamı.
Ne yaptın?
Sokağa attım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Meltem öldürecek beni.
Ay ben ne yaptım ya?
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.